Tekrardan kontağını açıyoruz motorun. Dediğim gibi hava emiş sensörü var. Küçük bir parça. Onu değiştirdik ve şu an çalışmasını denemedik. Bir deneyeceğiz sizinle birlikte. Start veriyorum. Bir saniye. Garip bir şekilde motorun şarj değeri düşmüş. Bir şarjını kontrol edelim. Cihaza bağlı bir şarjını kontrol edelim. Motorun aküsünde de problem olabilir. Çünkü enerjisel bir problem olduğu için, elektriksel bir problem olduğu için parçaya belki zarar vermiş olabilir. Şu şekilde bir motosikleti seçelim. Fiyatı seçelim. N seçelim. 130 amperde bırakalım. Bir kontrol edelim aküsünde bir problem mi var diye. Evet, 0 derecede. Evet, şu anda akünün değeri %9'a düşmüş ve şarj durumu da %0. 11.56 voltluk bir enerji var şu anda. Büyük ihtimalle motorun aküsü arızalı ve bundan dolayı bu parçayı zarar vermiş olabilir. Çünkü biliyorsunuz ki bunun için özel bir sigortası yok. Yani genelde elektrik tesisatından çıkan problemler bundan dolayı olabiliyor. Aküden dolayı olabiliyor. Birçok sebebi var tabi ama bunlardan bir tanesi de akü. Şu an karşımıza çıktı diye gösteriyorum size. Bir takviye verelim bir ve çalıştırmayı deneyelim. Şu anda çalıştırmayı deniyorum. Evet, motorun aküsü de arızalı. Yani hava emiş sensörünü çözerken akü sorununu da bulmuş olduk. Büyük ihtimalle